Ben buraya kazanmaya geldim, kaybetmeye değil.
Bence Oktay Bey bugün bu menüyle madara olacak.
Oktay Şov geliyor, yanacak mutfak birazdan. İşte daha önce görmediğiniz Oktay Şef'in spesiyel tatlısı. Türk kahvesi, Türk yemekleri, Türk lezzeti abi, bitti. Bütün Türkiye bu tatlıyı benimle öğrenecek. Nefis bir lezzet, herkese tavsiye ediyorum.
Domates çorbası gibi bir şey olmuş ya.
Gibisi değil yani.
Domates mi?
Ben söyleyeyim yani biber miberle bir alakası yok. Biber miberle alakası yok yani.
Kırmızı biber, kapya biber tadı almıyor musun?
Yok, hiç almadım.
Hiç almadım.
Domates çorbası gibi geldi bana.
Affedersin ama yemekten hiç anladığınız yok. Ama ben size bugün sizin tam damak zevkinize layık bir kuru fasulye pilav yaptım.
Oktay'cığım.
Oktay'cığım ya biz ne, ne ara bu kadar samimi olduk sizinle?
Bu nasıl bir kuru fasulye ben onu anlamadım.
Anlamazsın zaten. Sen anlamayacağın dilde yaptım ben. Sen füzyon mutfağını biliyor musun?
Kusura bakmayın ama siz yapamadığınız her şeye şefim, aşçıyım diye arkasına sık sığınıyorsunuz yani.
Ben çok beğendim.
Aa!
Ellerinize sağlık Oktay Bey.
Aa ne güzel.
Ayrıca pirinç köftesi de pirinç, pirinç köftesi de çok güzel.
Neslihan Hanım siz beğenmediniz, yine mış gibi yapıyorsunuz. Benim masamda da mış gibi yapmışsınız, kusura bakmayın. Mışlarınızla mişlerinizle kazanamadınız maalesef. Şu anda entrika çeviriyorsunuz kendi aklınızca.
Bir de çok Oktay Bey balık nerede?
Bu mudur ya aşçılığınız?
Zuhal Topal'la Yemekteyiz. Yarın T V sekizde.